Var ya, bu kalp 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 var ya. Son nefes. Her zaman kalbimdesin ama elveda artık gidiyorum uzaklara, çok uzaklara. Sensiz yaşamaya ne yapayım gülüm, dayanamıyorum sana. Seni benden var ya diller kopardı, Allah belasını versin kullar ayırdı. Beni çekemediler, halim kalmadı, kalbim var ya çok yandı. Ah gülüm buraya kadarmış, ben de seni var ya insan saymış. Güvendim sana, şimdi nefret ediyorum, gelme peşimden artık seni istemiyorum. Kalbime bakma, gözyaşı bıraktı, beni sevseydin kalbim ağlamazdı. Karşıma çıkma, gözlerim kördür, benim diller senin suratına tükürür. Bu kalp var ya çok sevdi, bu kalp bir seni istedi ama yaktın artık gülmez, bittin artık fark.